Etme böyle
Zamanının büyük bölümünü video yükleyerek geçirdi. TikTok sevdası yüzünden çocuklarının velayetini kaybetti.
Keyfimiz ellere dert oldu.
Dava konusu olay İzmir'de yaşandı. Boşanmaya karar veren 15 yıllık evli çift geçen yıl evleri ayırdı. Çiftin 8 ve 13 yaşlarındaki iki kızı annelerinde kaldı. Ancak baba bir süre sonra velayet davası açtı. Gerekçe olarak boşanma aşamasındaki eşinin TikTok tutkusunu gösterdi. Kızlarıyla ilgilenmediğini iddia etti.
TikTok'ları çekiyorsun, gece belirli bir saatler oluyor, sabahları buluyor, sonra kalkamıyor. Çocuğum devamlı bana WhatsApp'tan mesaj yolluyor. Özellikle işte baba işte ben daha hala karnım aç, annem uyuyor, kaldırmaya çalışıyorum, kalkmıyor gibisinden. Tabii ben işi bırakıp tekrardan çocuğa gidiyorum. Hani karnını doyurayım, onunla ilgileneyim.
Mahkemenin bilirkişi olarak atadığı pedagog aynı yönde tespit yaptı. Raporda annenin çocuklarını ihmal ettiği görüşüne yer verildi.
Burada annenin TikTok'ta harcadığı zamanın çocukların gelişiminde olumsuz etki yarattığı tespiti yapıldı.
Çocuklar da bu durumdan aslında şikayetçi olduğunu, bir dayatmayla karşılaştıklarını söylediler. Bu sebeple pedagogun kararı bizden taraf oldu.
Mahkeme kararında çocukla empati kurmamaya dikkat çekildi. Karar babayı sevindirdi.
Hoş bir durum değil ama sonuç itibariyle kızlarımın geleceği, kızlarımın ahlak çerçevesi içerisinde daha iyi olabilmesi için bu kararı ben çok olumlu karşıladım.